Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz bugün kızımla baş başa Cem Kara Vadi Parkı'na geldik. Burada yürüyüş yapacağız. Park var. Kızımla parkta oynayacağız. Şuradaki salıncaklarda <laughs> sallanacağız. Biraz böyle enerjimizi atacağız. Ondan sonra evimize gideceğiz. Bugün aslında böyle süslenip püslenip sokaklara çıktığıma bakmayın. Bugün benim babamın ölümünün ikinci yılı. Biraz böyle buruğum, üzgünüm, mutsuzum. <laughs> Ama bunu kızıma yansıtmak istemediğim için kızımı alıp dışarı çıkmak istedim. Hava da çok güzel. Güneşli, yumuşak, böyle rüzgarı olmayan tertemiz bir hava. Havayı da değerlendirelim dedim. Kızımı da göstereyim. Merhaba. <laughs> El salla anneciğim. Merhaba, nasılsınız? Ay. Biraz böyle elime yüzüme çeki düzen verdim. Kızımı da alıp dışarı çıktım. Ben artık bir anneyim. Ne yazık ki evet, ölenle ölünmüyor. Hayat devam ediyor. Babamın acısını hücrelerime kadar hissettim bugün. Aynı o günü yaşadım. Ama biliyorsunuz annem vefat ettiğinde çok ağlamıştım. Yani geçen ayda annemin ölüm yıl dönümüydü. Çok ağlamıştım ve Güneş çok etkilenmişti bundan. O yüzden artık onun yanında ağlayıp üzülmeyeceğime dair söz verdim. Gözyaşlarım içime akıyor bugün. Yapacak hiçbir şey yok. Ne yazık ki. Yani dua etmekten başka. O yüzden bugün böyle enerjimi yükseltmek için şöyle makyajımı falan yaptım. Kızımı da aldım. Dışarı çıktım. Hem de bugünümü de sizlerle paylaşmak istedim. Durum bu. Şimdi böyle bu güzel yerlerde kızımla biraz resimler çekeyim. Kızım biraz yürüsün, parka gitsin. Ah, yine buralardayız zaten. İşte. <laughs> İşte. İşte. Güzel mi anneciğim? Ay, kız buralarım toz olmuş. Hop. Hop. Ay. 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 Çok güzel değil mi? Hop. Hop. Ay niye bu kadar sallanıyor?
Sallanıyor. Ay böyle <laughs> sanki deprem oldu, tövbe yarabbim. Böyle bayağı yan yan sallandı ya. Tövbe tövbe. <laughs> Hoppa. Hoppa. Benim kızım nay nay nay. Güzel mi anneciğim, sevdin mi? Ha? Çiçeğim. Sevdin mi çiçeğim? Canım kızım nay nay nay. Kızıma ben çorba da yaptım. Değil mi anneciğim? Her yerim de toz oldu biraz. Nereden bulaştıysa anne. Acıktın mı? Ha çiçeğim, acıktın mı? Aferin benim kızıma. Aferin benim aşkıma. Şimdi ben kızımı bir de parka götüreceğim. Ha? Parktaki salıncaklara da binsin benim kızım. Gel. Gel anneciğim. Gel bebeğim. <laughs> Sana bakıyorlar, gördün mü?
Sen çorbanı içtin mi Ela? İçtin mi babaannenin çorbanı?
Ne var anneciğim orada? Evet, havuz var. Değil mi? Havuz var anne. Aferin benim kızıma, ne güzel yiyor. Gel. Gel anneciğim. Güneş. Hadi sallanıyoruz. Nay, nay, nay.
Yani o dönemde tanesi 5.000 lira.
O kira olarak ayda
Lütfen, lütfen. Kocaman aç, başka vermeyeceğim. Vermeyeceğim başka. Hadi anneciğim, başka vermeyeceğim. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Oh, oh. Benim kızım uyumuş. İnelim mi? Hadi inelim. Pişt. Aşkım. Güneşim.
Abi nereye? Ya geliyor ya. Geliyor. Ama
Çocuklar dikkatini çekiyor şimdi. Ay hava da o kadar güzel ki iyi ki gelmişiz ya. Vallahi iyi ki gelmişiz. Nasıl güzel, nasıl güzel. Buranın parkı da böyle. Daha çok çeşit var, daha çok oyuncak var. Resmen güneşin değdiği yer ısıtıyor. Ama benim güneşim daha sıcak.
Annem. Sallayayım mı biraz daha? Hop. Hop. Aşkım. Ay yerim o suratını. Güneş ilk defa yokuş yukarı yürüyor. O kadar zorlanıyor ki. Hayır anneciğim. Arabaya oturmaktan başka çarem <laughs> kalmadı. Çünkü güneş <laughs> peşinde bir tap düştüm. <laughs> Ay yok böyle bir şey ya. Yokuş yukarı burası. Yani düz yapmamışlar. Düz yapmadıkları için çocuk düşüyor. Sürekli düşüyor çocuk. Bir de yerden bir şeyler alıyor. Bir yandan güneşi zapt edip, bir yandan arabayı zapt edip, bir yandan yokuş aşağı. Ay kuşlara bakın. Ay velhasıl kelam güneşi geri arabaya bindirdim. Çünkü bir yandan arabayı tutayım, bir yandan güneşi yerden bir şey almasın onu tutayım. Çocuk <laughs> yuvarlandı, kıyamam ya. Düştü <laughs> bir de böyle Şener Şen gibi yuvar. Bak şapka yaptı şimdi de ya. <laughs> Ay, ay, bunlar hep iyi günlerin diyorlardı. O zaman güneş bebekti böyle. Mis gibi ben güneşi pusetine koyuyordum. Ondan sonra tıngır mıngır böyle geziyordum. Her yere gidiyordum. Bana hep diyorlardı ki bunlar iyi günleri. Çok şükür bu da iyi günüm. Yani. Sağlık olsun da böyle böyle büyüyecek, ne yapalım yani. Ah, temiz havanın tadını çıkarıyorum ben de. Onu şimdi arabaya tutturdum. Mıkırdanıyor şu anda, inmek istiyor. Keşfetti ya yerleri. Ay şurası sanki biraz daha düz. Burada yürüsün bari burada. Ay köpek geliyor Güneş bak. <coughs> Nereye gidiyorsun? Anneciğim nereye gidiyorsun? Güneş. Buraya gel. Gel gel. <laughs> Gel. Atayım mı? Atayım mı? Yavaş yavaş.
Gel seni. Gel atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Gel. Gel güzelim. Gel. <laughs> Gel yanıma Güneş. Gel attım yapacağım. Attım yapacağım seni. Attım yapacağım. Attım yapacağım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aşkım. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Aşkım, aşkım, aşkım. Seni seni çok çok severim. Seni seni ben çok severim. Üşüdün mü aşkım? Üşüdün mü? Üşüdün mü? Üşüdün mü? Hadi mi? Gidelim mi evimize? Aşkım evimize gidelim mi? Hı. Terliklim. Mama? Mama? Hayır, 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 hayır. Aç ona.
Pis anneciğim onlar. Onlar çöp. Yavaş düşersin. Düşersin. Yakala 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 yakala. Gel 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 gel. Gel. Kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım. Aşkım. Ay ay. Yakaladı beni. Güneş beni yakaladı. Yavaş. Yavaş. Hayır. Hayır, onlar pis annem. Pis. Elin mi acıdı? Pis. Ay! Ay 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 ay. Güneş. Acıdı mı anneciğim? Tamam, pis oldu. Ben sana yenisini vereceğim. Yenisini vereceğim. Karıncalar yesin bunu. Heh, bunu karıncalar yesin. Ben sana yenisini vereceğim. Acıdı mı elin? Heh, ben sana yenisini vereyim anne. Gel. Benim kızım. Boing. <laughs> Tamam, o da pis oldu, o da pis oldu. O da pis oldu. Nereye geldik annem? Ha? Biz Beydürüm'e geldik. Beydürüm kebap. Geçen gün buraya Ömerlerle gelmiştik biliyorsunuz. Buranın dürümü çok hoşuma gidiyor benim. 6'dan sonra bir şey yemiyorum biliyorsunuz. Bugün 3. günüm. İstikrarlı bir şekilde koruyorum. Kesinlikle taviz vermiyorum hiçbir şekilde. Burası da tam böyle otoban gibi. Güzel, şirin bir yer. Böyle dışarıda da yeri var. İlk geldiğimizde burada oturmuştuk. Ben o zaman hamileydim. Böyle güzel, tertemiz bir de. Ve çalışanları da çok iyi. O yüzden severek geliyoruz buraya. Ay, ne diyordum? İstikrarımı koruyorum. Kesinlikle taviz vermiyorum. Saat şu anda 4.30. Dürümümü yiyeceğim. Ondan sonra akşam 6'da da ağzım kilitlenecek. Sadece içecek şeyler içiyorum. Yiyecek şeyler yemiyorum.
<laughs> Güneş. Güneş eve gidince yıkanacaksın annem. Arabanın anahtarı da onda. Salla annem anahtarımızı. Gitme, düşüyorsun. Düşüyorsun anneciğim, gitme. Ay, düşüyorsun ya. Ay <laughs> bir yandan da ay diyor. Küçük mantar. Panda. Küçük panda. Yavaş. Nohut burun. Yavaş. Yavaş atladım. Aferin benim kızıma. Şimdi ilerle. Gel gel gel. Aferin bak çıktı oradan ya. Aferin yavaş yavaş ha. Bay bay Güneş. Güle güle. Güle güle anneciğim. Bizim ayağımız uğurludur. Ben ne zaman bir yere gitsem orası dolar. Şimdi bir araba geldi, içi kalabalık. Ay ay. <laughs> Ve evimize yetiştik. Ay ne kadar yoruldum koştur koştur güneşin arkasından ya. Güneş bunları izleyecek acaba ne diyecek? Ha, kim bilir ne diyeceksin anneciğim benim için. <laughs> Ay güneş yokuş aşağı yuvarlanıyor, koşuyor. Araba bir yandan bir yere kaçıyor. Ben güneşin arkasından. Ay saçıma başıma bakın ya. Neyse saat 6 olmadan eve geldim. Tam 5'te evdeydim. Dürümümü yedim ama bu sefer memnun kalmadım. Açık konuşayım yani. Biliyorsunuz ben memnun kaldığım zaman tavsiye de ediyorum. Memnun kalmadığım zaman da söylüyorum. Ama bu oranın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Çünkü bu üçüncü yiyişim. İki tanesi çok güzeldi. Bugün olabilir yani. İstisna bir durum ama bir daha denediğimde bir daha böyle bir şey olursa o zaman evet bozmuş, ahçısı değişmiş falan filan diye düşüneceğim. Şimdi kuru yemiş yiyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Akşam saat 7'de 8'de Yıldırım kuru yemişini alıyor, geçiyor televizyonun karşısına. Abi bir canım çekiyor, bir canım çekiyor. Kıtır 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 yanımda kemiriyor. Ha. Canım o kadar çekiyor ki her seferinde Yıldırım kuru yemiş yerken diyorum ki yarın kahvaltıdan sonra kuru yemiş yiyeceğim. Ama hep unutuyorum. O yüzden şimdi 45 dakikam var. Kuru yemişimi yiyeyim dedim. Elmalı sodamı içiyorum. Artık kapanış yapayım. Bu saatten sonra bir şey yapmam.
Değil mi anneciğim? Bay bay yap. Hemen el sallıyor kuzum benim. Bu arada her yer her yerde. Güneşin eşyaları sadece. Dağınıklık, sadece güneşin oyuncakları var. Evet, kapanışımı yapayım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gülümsemeyi unutmayın. Bunu ne zamandır söylemiyordum. Bugün buna gerçekten ihtiyacım vardı. Malum günden dolayı. Ne olursa olsun gülümsememiz gerekiyor her zaman. Çünkü hayat devam ediyor. Size bir şey daha anlatayım. Bugünle ilgili. Kocam da yanımda şahittir yaşadıklarıma. 2020'de, 3 Ocak 2020'de benim babam vefat etti. Söylediğim tek kelime ölmek istiyorum oldu ve gerçekten ölmek istedim o anda. Çok kötü bir duygu. Yıldırım'ın telefonu çaldığı için kapatmak zorunda kaldım. <clears throat> Babamın ölüm haberini aldığımda kendimi çok kötü hissettim ve söylediğim tek şey ölmek istiyorum oldu. Gerçekten yaşamak istemedim. Çünkü o dönemde o kadar üst üste ölüm haberi aldım ki hepsi de çok yakınlarımda. Annem, teyzelerim, anneannem, yani böyle hep üst üste, hep üst üste. Ama babamı kaybetmek hepsinden ağır geldi. Yani dördüne birdi yani babamı kaybetmek. O yüzden çok kötü oldum. Demek istediğim şu, en çıkmaza girdiğiniz anda, en dibe vurduğunuz anda hayat size öyle bir mucize getiriyor ki hani ölmek istiyorum demiştim ya, yaşadığınızda şükrediyorsunuz. 16 Şubat babamın doğum tarihi benim. Yani daha 40'ı bile çıkmamış oluyor hemen hemen. Ben 16 Şubat'ta Güneş'e hamile olduğumu öğrenmiştim. Yani işte pes etmemek gerekiyor. <laughs> Güneşe baktığım için dikkatim dağıldı. Çok fazla şey toparlayamadım ama gün doğmadan neler doğar. <laughs> Çıkamıyorum. Girdim bir yere, çıkamıyorum. <laughs> Ben çok farklı bir şey anlatmak istemiştim ama konu neden <laughs> buralara geldi? İşte benim depresyonum bu kadar yani. 10 saniye sürüyor benim <laughs> depresyonum. <coughs> Hiçbir şey için umudumuzu kesmememiz gerekiyor. Pes etmememiz gerekiyor. Kaybettiğimiz dediğimiz anda aslında bir şeylerin başlangıcı oluyor. Babamı kaybettiğim anda anneliğimin başlangıcıymış, hamileymişim meğer. Anneliğimin başlangıcıymış. Hayatın bize vermiş olduğu çok fazla mucizeler var. Mucizeler de olacak.
Sadakatsiz'deki şey neydi derin? Saçmalıyor ya böyle elinde şeyle. Ben de aynı onun gibi oldum. Anlatmak istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama umarım anlamışsınızdır. Gözüm güneşli olduğu için adapte olup da konuşamıyorum. Ama ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. <laughs> El sall. El sall. <laughs> El sall anneciğim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.